Merhaba. Bu videoda sizlere çok ilginç bir yöntemden, çok ilginç bir teknikten bahsetmek istiyorum. Konuşmasını geliştirmek isteyenler için harika bir yöntemdir bu. İngilizce'de buna substitution drill deniyor. Substitution ne demek? Bir şeyin yerine başka bir şey koyma demektir. Drill ne demek? Alıştırma demektir. Dolayısıyla bir cümledeki, ben size ne yapacağınızı anlatayım şimdi. Cümledeki, ben size bir cümle vereceğim. Bu cümlede e, belli kelimeleri değiştirerek yeni yeni cümleler yaratacağız ve bunu sözlü olarak yapacağız. Bir cümlenin içinde hangi kelimelerin değiştirilmesini istiyorsam onun yerine bir kelime vereceğim size. O kelimeyi o cümlenin içinde değiştirmenizi isteyeceğim. Cümlenin sonunda bir soru işareti olursa o cümleyi soru yapın demektir. Eksi işareti görürseniz e, negatif, olumsuz cümle yapın demektir. Artı işareti görürseniz olumlu cümle yapın demektir. Ben bunları tabii size sözlü olarak söyleyeceğim. Yazılı olarak zaten sitemde bunları e, bulacaksınız. Dolayısıyla e, bunu sürekli olarak yaptığınızda e, konuşma becerinizin, dilinizin çözüldüğünü, rahatladığını göreceksiniz. Bunu ne kadar seri yapabilirseniz defalarca yapın bunu. Kendiniz de e, bu yöntemi kendi kendinize cümlelerle yapabilirsiniz. Bunu ne kadar yaparsanız diliniz o kadar açılır, o kadar rahatlarsınız, kendinize güveniniz gelir. Çok güzel bir yöntemdir bu substitution drill yöntemi. Mesela bir küçük örnek vereyim, daha sonra alıştırmasına geçeceğiz. Mesela basit bir cümleyle başlayalım. This is a chair cümlesiyle başlayalım. Bu bir sandalye cümlesiyle başlayalım. Bu cümlede neler değişebilir? This değişebilir başka bir kelimeyle. Is değişebilir. Belki are olur. Çoğul bir şey yapmak isteyebiliriz. Belki geçmiş zaman olur. Was yapmak isteyebiliriz. Were veya will be yapmak isteyebiliriz. A chair kelimesini de başka isimlerle değiştirebiliriz. Dolayısıyla cümlenin içinde birçok kelime değişebilir. Bunların ne kadar çok değiştirebilirseniz, tabii mantıklı cümleler olmak kaydıyla ne kadar çok bunları değiştirebilirseniz o kadar çok cümle üretirsiniz. Bu da hem beyninizin hızlanmasına, hem konuşmanızın hızlanmasına, hem de akıcılığınızın hızlanmasına yardımcı olacaktır. Şimdi bir tane örnekle başlayalım. Sonra başka örnekler, başka yapılarla da örnekler yapacağız bu videoda. Artık işin alıştırma bölümüne geçelim. Ben size şimdi bir cümleyle, demin başlattığım this is a chair cümlesiyle başlayacağım. Sonra size bir kelime söyleyeceğim. Bu kelime bu cümlenin içinde nereye, hangi kelimeyle değiştirilebiliyorsa siz onu bulup değiştireceksiniz ve sözlü olarak söyleyeceksiniz. Sonra ben size bu cümlenin değiştirilmiş halini söyleyeceğim. Böyle böyle devam edeceğiz. Eğer benim verdiğim aralıklar size yetmezse videoyu durdurup Bu cümleyi söyledikten sonra videoya devam edebilirsiniz. This is a chair. Buradan başladık. Computer. This is a computer. Desk. This is a desk. Newspaper. This is a newspaper. Curtain. This is a curtain. That. That is a curtain. Carpet. That is a carpet. Key. That is a key. Car. That is a car. Was. That was a car. Hotel. That was a hotel. Magazine. That was a magazine. Is. That is a magazine. Ring. That is a ring. This. This is a ring. Chair. This is a chair. Evet, bu alıştırma e, buraya kadar geldi. This is a chair ile başladık. This is a chair ile bitirdik. Hep bunu böyle yapmak zorunda değilsiniz. Ben e, biraz da hoşluk olsun diye böyle yaptım. İstediğiniz yerde kesebilirsiniz. İstediğiniz kadar cümleye uydurabilirsiniz. Yeter ki mantıklı olsun. Burada tabii cümlelerin Türkçelerini söylemedim. Buna şimdilik gerek yok. Bunların zaten Türkçelerini siz kendiniz çalışırsınız. Önemli olan burada e, bir yandan e, cümle söylemek, mantıklı cümle söylemek, bir yandan da yeni yeni cümleler kurmak ve dilinizin pasını çözmeniz. Şimdi bölüm bölüm birkaç tane daha böyle hazırladım. Çeşitli konularla ilgili. Bunları da şimdi yapalım istiyorsanız. Başlayalım. Cümlemiz şu. This coffee is hot. Bu kahve sıcak. Bununla başlayalım. Tea. This tea is hot. Cold.
This tea is cold. Your hands. Your hands are cold. Wet. Your hands are wet. His. His hands are wet. Her. Her hands are wet. Beautiful. Her hands are beautiful. Face. Her face is beautiful. Dress. Her dress is beautiful. Mesela bu alıştırmayı burada kesebiliriz ama istediğiniz kadar da uzatabilirsiniz. Bunları olumlu, olumsuz, soru vesaire de yapabilirsiniz. Ben şimdiye kadar olumlu cümleden gittim ama biraz sonra olumsuz, soru vesaire de yapacağız. Şimdi başka bir cümleyle başlayalım. Başka bir bölüm yapalım. Cümlemiz The shop is closed. Dükkan kapalı cümlesiyle başlayalım. Store. The store is closed. This. This store is closed. Open. This store is open. Big. This store is big. Kitchen. This kitchen is big. My. My kitchen is big. Large. My kitchen is large. Their. Their kitchen is large. Living room. Their living room is large. Modern. Their living room is modern. Şimdi başka bir e, gruba geçelim. There is, there are'la ilgili biraz e, yapalım. Cümlemiz there is some tea in the teapot. Demlikte biraz çay var cümlesi. Table.
There is some tea on the table. Book. There is a book on the table. Two pens. There are two pens on the table. Drawer. There are two pens in the drawer. Money. There is some money in the drawer. Soru yapalım. Is there any money in the drawer? Dictionary. Is there a dictionary in the drawer? Olumlu yapalım. There is a dictionary in the drawer. Bookcase. There is a dictionary in the bookcase. Peki. Bunu da burada sonlandıralım. Başka bir taneye geçelim. Biraz tense'lerle e, oynayalım. Geniş zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman vesaire hangisi denk gelirse. Şöyle başlayalım. I get up at seven every morning. Day. I get up at seven every day. Eight. I get up at eight every day. You. You get up at eight every day. Soru yapalım. Do you get up at eight every day? Have breakfast. Do you have breakfast at eight every day? He. Does he have breakfast at eight every day? Olumlu yapalım. He has breakfast at eight every day. Yesterday. He had breakfast at eight yesterday. Soru yapalım. Did he have breakfast at eight yesterday? Read the report. Did he read the report at eight yesterday? Olumlu yapalım. He read the report at eight yesterday. Tomorrow.
He will read the report at eight tomorrow. I. I will read the report at eight tomorrow. Olumsuz yapalım. I won't read the report at eight tomorrow. Evet. Şimdi başka bir e, gruba geçelim. Cümlemiz şöyle başlasın. We watch T V in the evenings. Olumsuz yapalım. We don't watch T V in the evenings. You. You don't watch T V in the evenings. He. He doesn't watch T V in the evenings. Olumlu yapalım. He watches T V in the evenings. News. He watches the news in the evenings. Film. He watches a film in the evenings. Usually. He usually watches a film in the evenings. Never. He never watches a film in the evenings. Peki. Şimdi gelelim başka bir e, bölüme. I drive carefully ile başlayalım. Ben arabayı dikkatli kullanırım cümlesiyle başlayalım. Carelessly. I drive carelessly. Susan. Susan drives carelessly. Olumsuz yapalım. Susan doesn't drive carelessly. We. We don't drive carelessly. Badly. We don't drive badly. Olumlu yapalım. We drive badly. Well. We drive well. Slowly. We drive slowly. Your father. Your father drives slowly. Why?
Why does your father drive slowly? Fast. Why does your father drive fast? Olumlu yapalım. Your father drives fast. My. My father drives fast. Work hard. My father works hard. A lot. My father works a lot. Read. My father reads a lot. Mother. My mother reads a lot. Walk. My mother walks a lot. Evet. Bir başka bölüm daha yapalım. Past tense'le e, başlayalım bakalım. Cümlemiz I went to the cinema yesterday olsun. Two days ago. I went to the cinema two days ago. Olumsuz yapalım. I didn't go to the cinema two days ago. Shopping. I didn't go shopping two days ago. Olumlu yapalım. I went shopping two days ago. Migros. I went to Migros two days ago. This morning. I went to Migros this morning. Work. I went to work this morning. She. She went to work this morning. Soru yapalım. Did she go to work this morning? Evet, son bir e, grup daha yapalım. Bu da perfect tense'te, present perfect olsun. I have lost my key cümlesiyle başlayalım. He. He has lost his key. Just. He has just lost his key.
Already. He has already lost his key. Military service. He has already done his military service. Homework. He has already done his homework. Hem olumsuz yapalım hem yet kelimesini koyalım. He hasn't done his homework yet. Evet, gördüğünüz gibi e, alıştırmalarda bazen isimleri, bazen fiilleri, bazen özneleri değiştirerek substitution drill dediğimiz alıştırmaları böyle yapabiliyoruz. Bunlar sadece örnekler. Bunları siz istediğiniz kadar kendiniz de üretebilirsiniz, e, yapabilirsiniz. E, yine söylüyorum, bunun e, yararı size e, dilinizi çözer, e, beyninizi çözer. Çünkü e, beyinde bitiyor her şey. Konuşamamak aslında beyinden kaynaklanan bir şey. Dolayısıyla böyle yapa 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 sanki karşınızda biri varmış gibi beyninizde konuşabilirsiniz. Çünkü şöyle yakınmaları çok duyuyorum. Hocam konuşacak kimseyi bulamıyoruz. Kimle konuşacağız da speaking becerimizi geliştireceğiz. E, mutlaka birini bulmanız gerekmiyor. Ben de üniversitede okurken hep yabancıları bulamıyordum. E, bulduğum zaman konuşuyordum. Bulamadığım zaman hayalimde birileriyle konuşuyordum. Ben konuşuyordum. O cevap veriyordu ya da o, o soruyordu. Ben cevap veriyordum. Her iki e, karakteri de kendim oynuyordum beynimin içinde, hayalimde. Dolayısıyla önemli olan bu işi beyinde çevirebilmek. Beyinde çevirebilirseniz zaten ağzınızdan da bu cümleler çıkacak demektir. Tabii biraz da medeni cesaret gerekir. Çok tekrar gerekir. Bunları yaptığınız takdirde e, bu işi, e, konuşma işini, speaking işini e, başarıyla sonuçlandırabilirsiniz. E, bu videonun sonuna geldik. Umuyorum ki substitution drill videom sizler için yararlı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.